Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı 21 gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Bugün harika bir gün olacak. Güne enerji dolu ve huzurlu başlıyorum. Bedenim ve zihnim uyum içinde. Her nefeste yenileniyor ve güçleniyorum. Güne neşe ve coşkuyla uyanıyorum. Bugün bana mutluluk ve başarı getiriyor. Zihnim berrak ve odaklanmış durumda. Bedenim sağlıklı ve enerjik. Bugün tüm güzellikleri kendime çekiyorum. Güne huzur ve sevgiyle başlıyorum. Bugün tüm hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Zihnimde pozitif düşünceler var. Kendimi güçlü ve dengede hissediyorum. Bugün harika fırsatlarla dolu bir gün. Her anı keyifle ve farkındalıkla yaşıyorum. Bedenim sevgi ve şükranla dolu. Güne yüksek bir enerjiyle başlıyorum. Bugün tüm potansiyelimi ortaya koyuyorum. Günün her anı bana ilham veriyor. Bugün bana güzellikler getiriyor. İçimde sevgi ve huzur var. Kendimi harika hissediyorum. Bugün hayatımın en güzel günlerinden biri.
Her şey olması gerektiği gibi ve mükemmel. İçimde sınırsız bir enerji hissediyorum. Bugün neşeyle ve keyifle ilerliyorum. Zihnim ve bedenim tamamen dengede. Bugün bana şans ve başarı getiriyor. İçimde mükemmel bir uyum var. Bugünü en iyi şekilde değerlendireceğim. Tüm hücrelerim sağlık ve enerjiyle dolu. Hayatımda mucizelere yer açıyorum. Güne sevgi ve şükran duygularıyla başlıyorum. Bugün içimdeki ışıkla parlıyorum. Güne yüksek bir frekansta başlıyorum. Her nefeste huzur ve mutluluk hissediyorum. Bugün kendime iyi bakmayı seçiyorum. Hayatımın her anı değerli ve özel. Bugün içimdeki gücü tamamen hissediyorum. Her yeni gün benim için bir fırsat. Bugün evrenin sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. Tüm hücrelerim canlı ve enerjik. Bugün harika şeyler olacak. Ben mucizelere açığım. Bugün bana iyilikler getiriyor. Ben neşe ve huzur içindeyim. Bugünü en güzel şekilde değerlendireceğim. İçimde mükemmel bir huzur var. Bugün tüm fırsatları değerlendiriyorum. Kendimi harika hissediyorum. Bugün benim günüm. Hayat bana en güzel sürprizleri getiriyor. Bugünü sevgi ve ışıkla dolduruyorum. Ben neşe ve mutluluk yayıyorum.
Bugün en iyi halimle varım. Bedenim enerjiyle dolup taşıyor. Güne yüksek bir motivasyonla başlıyorum. Bugün her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayatımın kontrolü tamamen benim elimde. Bugün neşeyle ve coşkuyla doluyorum. Güne taptaze bir başlangıç yapıyorum. Bugün benim için harika bir gün olacak. İçimdeki enerjiyle parlıyorum. Güne şükürle ve minnetle başlıyorum. Bugün tüm güzellikleri hayatıma çekiyorum. Ben mutluluğu ve sevgiyi hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bedenim ve zihnim sağlıklı ve uyumlu. Bugün bana huzur, neşe ve başarı getiriyor. Her nefeste huzur ve mutluluk hissediyorum. Bugün kendime iyi bakmayı seçiyorum. Hayatımın her anı değerli ve özel. Bugün içimdeki gücü tamamen hissediyorum. Her yeni gün benim için bir fırsat. Bugün evrenin sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. Tüm hücrelerim canlı ve enerjik. Bugün harika şeyler olacak. Ben mucizelere açığım. Bugün bana iyilikler getiriyor. Ben neşe ve huzur içindeyim. Bugünü en güzel şekilde değerlendireceğim. İçimde mükemmel bir huzur var. Bugün tüm fırsatları değerlendiriyorum. Kendimi harika hissediyorum.
Bugün benim günüm. Hayat bana en güzel sürprizleri getiriyor. Bugünü sevgi ve ışıkla dolduruyorum. Ben neşe ve mutluluk yayıyorum. Bugün en iyi halimle varım. Bedenim enerjiyle dolup taşıyor. Güne yüksek bir motivasyonla başlıyorum. Bugün her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayatımın kontrolü tamamen benim elimde. Bugün neşeyle ve coşkuyla doluyorum. Güne taptaze bir başlangıç yapıyorum. Bugün benim için harika bir gün olacak. İçimdeki enerjiyle parlıyorum. Güne şükürle ve minnetle başlıyorum. Bugün tüm güzellikleri hayatıma çekiyorum. Ben mutluluğu ve sevgiyi hak ediyorum. Bugün harika bir gün olacak. Bedenim ve zihnim sağlıklı ve uyumlu. Bugün bana huzur, neşe ve başarı getiriyor. Bugün kendimi harika hissediyorum. Her nefesimde güçleniyorum. Bugün bana yeni başlangıçlar getiriyor. Hayatımı sevgiyle dolduruyorum. Bedenim sağlık ve enerjiyle dolu. Bugün bana mutluluk ve huzur getiriyor. Kendi ışığımı parlatıyorum. Bugün hayatımdaki güzelliklere odaklanıyorum. Güne yüksek frekansta başlıyorum. Her yeni gün bana yeni umutlar getiriyor.
Bugün benim için fırsatlarla dolu. Sevgi, sağlık ve bollukla çevriliyim. Bugün benim için harika bir gün. Bedenim ve zihnim uyum içinde. Bugün başarıları kendime çekiyorum. İçimde sınırsız bir enerji hissediyorum. Bugün mucizelere açığım. Güne en iyi versiyonum olarak başlıyorum. Bugün tüm hayallerime bir adım daha yaklaşıyorum. Zihnim ve bedenim mükemmel bir uyum içinde. Bugün enerjim yüksek ve dengeli. Hayatın akışına güveniyorum ve rahatlıyorum. Bugün sevgiyle doluyorum. Bedenim sağlık ve enerjiyle dolu. Bugün mucizelere tanık oluyorum. Her anı büyük bir keyifle yaşıyorum. Bugün evrenin sunduğu tüm güzelliklere açığım. Hayat bana en güzel armağanlarını sunuyor. Güne sevgiyle ve güvenle başlıyorum. Bugün her şey yolunda. Bugün hayatımdaki tüm güzelliklere minnettarım. Güne sevgi, huzur ve mutlulukla başlıyorum. Zihnim berrak ve odaklı. Hayat bana sürekli harika fırsatlar sunuyor. Her anın tadını çıkarıyorum ve şükrediyorum. İçimdeki gücü hissediyorum ve kullanıyorum. Bugün en iyi versiyonum olmaya niyet ediyorum. Her nefesim bana enerji ve huzur getiriyor. Bugün sevgi ve ışıkla doluyorum. Tüm negatif enerjilerden özgürleşiyorum.
Kendimi tam ve bütün hissediyorum. Bugün kendime ve hayatıma güveniyorum. Bolluk ve bereket beni her an buluyor. Hayatın akışına güveniyorum ve rahatlıyorum. Bugün sevgiyle doluyorum ve sevgi yayıyorum. Zihnim pozitif düşüncelerle dolu. Her geçen gün daha güçlü ve dengeliyim. Bugün bana mucizeler sunuyor. Hayatımda her şey en mükemmel şekilde ilerliyor. İçsel huzurum her geçen gün artıyor. Bugün mutluluğu seçiyorum. Her nefesimde yenileniyorum ve güçleniyorum. Bugün kendimi harika hissediyorum. Tüm engelleri aşacak güce sahibim. Bugün kendime ve hayallerime inanıyorum. Sevgi, sağlık ve bolluğu hayatıma çekiyorum. Bugün içsel ışığımın parlamasına izin veriyorum. Hayatımın her alanında dengeyi sağlıyorum. Evren bana her zaman en iyisini sunuyor. Her anım mutluluk ve huzurla dolu. Bugün kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Zihnim ve bedenim mükemmel bir uyum içinde. Güne büyük bir şükran duygusuyla başlıyorum. Hayatımda her şey olması gerektiği gibi akıyor. Bugün yeni başlangıçlara açık ve hazırım. Evrenin desteğini hissediyorum. Sevgiyle ve neşeyle doluyorum.
Her nefesimde içsel huzuru hissediyorum. Bugün başarıları kendime çekiyorum. Hayatımın her alanında büyüyorum ve gelişiyorum. Bugün benim için harika bir gün. Tüm korkularımdan ve endişelerimden özgürüm. Hayatımın her alanında dengeyi buluyorum. Kendi ışığımı parlatıyorum ve özgüvenle ilerliyorum. Her şey benim iyiliğim için gerçekleşiyor. Bugün içsel gücümü keşfediyorum. Hayatın sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. Bugün enerjim yüksek ve dengeli. Kendi değerimi biliyor ve kabul ediyorum. Hayatımı sevgi, huzur ve mutlulukla dolduruyorum. Bugün yeni fırsatlarla dolu bir gün. Bedenim sağlık ve enerjiyle dolu. Bugün hayatımdaki tüm güzelliklere şükrediyorum. Her anım sevgi ve huzurla dolu. Bugün en iyi versiyonum olmaya niyet ediyorum. Hayatımdaki her şey benim en yüksek hayrıma hizmet ediyor. Bugün kendimi tamamen özgür ve hafif hissediyorum. Zihnim net, bedenim güçlü, ruhum huzurlu. Bugün mutluluğu ve başarıyı kendime çekiyorum. Her geçen gün daha iyi, daha güçlü ve daha huzurluyum. Bugün kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Evrenin bana sunduğu tüm güzelliklere açığım.
Bugün hayatımı en iyi şekilde yaşamayı seçiyorum. Her nefesim bana huzur ve denge getiriyor. Bugün kendimi en iyi şekilde ifade ediyorum. Hayatımın her alanında mükemmel uyumu sağlıyorum. Bugün bolluk, bereket ve mutluluk bana akıyor. Zihnim pozitif düşüncelerle dolu ve berrak. Bugün harika şeylerin benimle buluşacağına inanıyorum. Evrenin sonsuz desteğini hissediyorum ve kabul ediyorum. Bugün içsel huzurum ve enerjim zirvede. Tüm güzellikleri hak ettiğimi biliyorum. Hayatımın her alanında harika değişimler yaşıyorum. Bugün en iyi versiyonum olarak parlıyorum. Evrenin bana sunduğu mucizeleri sevgiyle kabul ediyorum. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.